Ana görüyorsunuz mu? Burada bir tane kılıç var galiba, bu kılıcı yapmamızı istiyorlar. Ana sadece burada çubuk var, elmas kılıçlar neydi?
Ama bana var dediler. Nerede elmas kılıçlar?
Ana sana var mı dediler, neydi la bu elmas kılıçlar o zaman? Ana hiçbir ortada yok. Ana o ne öyle? Siz mi aldınız yoksa elmas kılıçları la?
Oğlum biz oyun karakterleriyiz. Elmas kılıçla ne işimiz olsun?
Aynen öyle kanka. Vallahi ben de Roblox'tan çıktım buraya geldim de kim beni buraya attı?
Anne bu ne? Primo da var mama baksana.
Ana Brawl Stars karakteri Primo ne işin var la senin de burada, hepinizin ne işi var daha doğrusu?
Arkadaşlar on saniyelik videoyu durdurdum. Lütfen videomuzu beğenin, abone olun. Şu an bakıyorum. Kimse abone olmamış, beğenmemiş. Kanalımız beş yüz bin abone olmak üzere. Destekleyin arkadaşlar lütfen. Dediklerimi yapmadıysanız da arkadaşlar canınız sağ olsun. Şimdi videoyu devam edebiliriz.
Vallahi çocuklar bizi hapse attılar. Çıkarın bizi. O kılıcın ismi mutant elmas kılıç. O kılıcı yapmak istiyorsanız çıkarın derhal bizi.
Pışık yağlı kaşık, siz bizi kandırmaya çalışıyorsunuz. Sahte oyun karakterleri sizi.
Ana bunlar bizi kandırmaya çalışıyor görüyorsunuz. Ulan P U B G karakteri kandırmaya mı çalıştığında yoksa bizi?
Hile kandırmaya çalıştım. O kılıcı yapmanıza asla izin vermeyeceğiz. Göreceğiniz o kılıcı elinizden alacağız.
Mutant elmas kılıcı bizim olacak, bizim.
Aynen öyle bizim olacak. Ana o zaman yapmaya başlayalım kılıcı görüyorsunuz. Tam tamına beş tane elmas kılıç istiyor. O zaman biz de yaparız. Ana kılıç sandığı var burada. O ne öyle kılıç çıktı görüyor musun oğlum?
Bu kılıç şimdilik işimizi görür baba.
Aynen öyle vallahi işimizi görür görüyorsunuz. Birazcık da uzunmuş vallahi iyi. O ne öyle, her yerde diken var. Gel oğlum takip et. Aa!
Eee mama ne oluyor?
Aa! Allah! Vay takılarak geldik oğlum, zıpla seni şu ateşi.
Zıplayamıyorum mama, ne sıkıştım he. Geldim ben de.
Ana oğlum sen çıldırdın mı, kafayı mı yedin? Allah! Buradaki yer acayip zormuş. O ne öyle? Oğlum baksana burada arabalarımız var. Ve yol. Ana ne yapacağız da burada?
Araba yarışı.
Araba yarışı mı? Ana o zaman bin arabana oğlum. Ana görüyorsunuz vallahi arabalara bindik. Ana küçük zombinden başladı. Nereye gidiyorsun la?
Gidiyorum mama ben, görüşürüz.
Ana son anda geldik vallahi buraya, o ne öyle? Allah! Her yerde lazerler var oğlum, dikkat et.
Ama ben araba kazası yaptım, arabam çarptı.
Ana delirdim bile sen vallahi çarpmışsın harbiden. O ne öyle?
Eee mama düşmanlar.
Allah düşman geldi buraya ana kafam çarpıyor la.
Eee, elmas kılıç için geldiler.
Neden bildin de vallahi elmas kılıç için geldi akıl küpü seni. O ne öyle sandık var oğlum asal şu sandığı.
Abo silahlar çıktı mama silahları.
Aldım oğlum aldım. Ana görüyorsunuz. Çok güzel silah ve zırh çıktı ana bu ne la valla garson gibi olduk aynı. Gel oğlum gel. Ana burada bir parkur var. Bu parkuru geçmemiz gerekiyor. Ana düştüm aşağı. Oğlum yanma.
Eee mama yana yana gidiyoruz valla.
Ana ben burada takıldım. Çok az kaldı. Ana gel oğlum gel. Heh, tamamdır. Vallahi bitirdik. Ana hala yanmaya devam ediyoruz.
Anne beklesene mama beni geliyorum oraya.
Ana aferin sana vallahi geldin. Hüf hüf hüf.
Üflesene mama sönmüyorum.
Ana söndün ya işte. Şu ateşi söndür. O ne öyle düşmanlar.
Allah zombiler geldi. Saldırın şunlara.
Allah yok olun hepiniz.
Ana bizde silah vardı değil mi? Silahları unuttum valla. O ne öyle? Burada bir parkur var. Oğlum canım çok azalıyor. Hızlı olman lazım. Ha. Tamamdır. Bu parkuru yapmamız gerekiyor. Allah. Bu ne böyle? Oğlum karşıdaki kapıya gitmemiz gerek.
Nereden gideceğiz mama?
Ne bileyim oğlum şey bir etrafa dolaşan nedir? Ana bu ne böyle burada bir kaktüs var. Galiba kaktüs parkurunu yaparak geçeceğiz. Gel oğlum takip et. Ana o ne la öyle yana yana gidiyorum vallahi Allah. Canım yanıyor lan ana.
Hızlı ol mama hızlı.
Ana bu parkuru yapmamız vallahi çok zor görüyorsunuz. Hey, kaktüs var yavaş yavaş gel oğlum.
Ben ne yapıyorum mama yavaş yavaş geliyorum işte.
Ana vallahi canımız çok yanmaya başladı. Ha, aha bitmek üzere vallahi kaktüs parkuru. Aha da bitti gel oğlum.
Geldim mama yer ver bana.
Ana vallahi dikenin ortasında yanıyor. O ne eli düşmanlar.
Allah elmas kılıç için geldiler. Saldırın şunlara.
Mama sağdıysanı.
Ben ne yapıyorum? Ana bu neyle böyle bunlar çıldırmış. Allah elmas kılıçlar bunda belli elmas kılıçları.
Asla vermeyeceğim asla.
Mama elmas kılıçlar düştü yere.
Ana aldım vallahi görüyorsunuz. Bundan tam tamına iki tane elmas kılıç düştü. Oğlum gel artık buradan çıkak. Ana vallahi bunun da işini bitirdik. Ana canımızı vallahi zor kurtardık. Sonunda mağaradan çıktık. Şimdi de elmas kılıçlarımızı koyma vaktinde görüyorsunuz. Abo. Geriye kaldı son üç tane oğlum, onları da diğer mağaradan bulacağız.
Oyun karakterleri yani elmas kılıç alamayacaktık ha.
Allah vallahi elmas kılıçları almış da bunlar. Ama diğerlerini toplamanıza asla izin vermeyeceğiz.
Hey hey kesin vermezsiniz, siz kim oluyorsunuz la? Aynen delirmişler bunlar. Oğlum şuraya silah ve zırhını at. Bu silah ve zırh ile içeriye giremeyiz. Şimdi buradaki kılıç sandığını açtım. O ne öyle? Allah, çıkan kılıca baksanıza.
Mama bu çok güçlü bir kılıç. Baksana bununla vallahi içeridekilerin işini bitiririz.
Anne vallahi bu kılıçlarla işlerini bitireceğiz, görüyorsunuz. Acayip güçlü bir kılıcımız var. Şimdi arkamızdaki portaldan girme zamanı. Allah girdim vallahi.
Aa, ben de gittim mama.
Ana peki geri çıkabiliyoruz mu? Ana oğlum çıkamıyoruz. Bu ne böyle kaldık burada?
Aa, takıldık mama, çıkamıyoruz.
Ana vallahi de çıkamıyoruz, billahi de çıkamıyoruz oğlum, gel o zaman. Buradan ilerlememiz gerek.
El Primo, bunlar elmas kılıçları toplamaya başladı. Geriye kaldı üç tane. Engel olmamız gerek. Ana nasıl engel olacağız ki onlara? Vallahi sonuçta elmas kılıç kalmış. Ne yapacağız ki? Çocuklar siz korkmayın. Ben Roblox olarak o elmas kılıçları toplayacağım, alacağım onlardan. Ana nasıl toplayacaksın lan Roblox? Ne toplayamam ki, hapisteyiz oğlum, delirdin mi sen? Sen üzümü niye bağını sorma kanka. Onlar benim elmas kılıçları alıp gelsin neydi? Ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Şu ateşleri bir söndüreyim anne, bu ateşler valla çok fazla. Tamamdır. Oğlum bak şimdi yukarıda bir geçit var anlaşılan. Ana yoksa bu üstümdeki zıpladığımız şey asansör mü?
Ama galiba asansör bu.
O zaman test edelim oğlum, ilk seni gönderiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım mama, gönder beni.
Hadi bakalım kolay gelsin, git bakalım ana. Küçük zombi vallahi gidiyor, görüyorsunuz.
Yolluyorum mama seni asansörü.
Allah vallahi asansörün içinde kalıyordum. Hadi bakalım gidelim. Abone öyle. Ana onlar da ne?
Sizin burada işiniz yok. Elmas kılıç için gelmiş olmalısınız. Öleceksiniz.
Anne mama vallahi bunlar bizim üzerimize üzerimize geliyor. Ne yapacağız?
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bu kılıç lanetli. Ana bunlar da lanet perisi.
Biz lanet perisi değiliz. Ruh sömürücüyüz. O kılıçta ruhlar var. Verin bize.
Mama bu lanetli kılıcı at yoksa sonumuzu getirecek.
Ana vallahi attım buraya ikisini de. Allah. Sizi gidi lanet kılıçlar sizi. Allah oğlum kurtar beni.
Mama kılıcı al, Allah
Ana sıkıştım valla buraya oğlum, gel yardım et. Ana sandık valla var Allah. Saldırmaya devam et oğlum. Ana öldürmemiz gerek bunları.
Allah baba bunlar çok kalabalık.
Gelin buraya. Ruhlarınızı emeceğiz. Ana sıkıştım valla buraya.
Öldürsene baba şunları.
Ana vallahi hepsinin işi bitti görüyorsunuz. Lanetli kılıçlarla vallahi bunlara vurmuş olsaydık vallahi ya yok olurdu. Neyse ki lanetli kılıcı geride bıraktık. Ana oğlum o ne öyle? İndirme ne var içeride?
Sizin burada işiniz yok. Elmas kılıcı alamayacaksınız. Gelin buraya.
Ana bunlar bizi saldıracak. Aç kapıyı oğlum. Saldır.
Allah baba bunlar çok vuruyor, buradan vur.
Ana ben ne yapıyorum? Geberin la geberin.
Allah, endermenler bizi bunlar pusuya düşürdü. Saldırmayın şunlara.
Mama saldıysan hadisin az kaldı.
Ana ben ne yapıyorum la burada, saldırıyorum ya işte. Gel bakalım buraya sana da. Ana son bir tane kaldı.
Alamayacaksınız elmas kılıcı. Ya.
Öyle de geberirsiniz la. Ana oğlum bu nasıl bir mekanla böyle? Ana burada bir tane sandık var. Abo vagon çıktı. Oğlum kendine bir vagon al. Burada da bir tane sandık var. Abo silah bize çıktı. Al oğlum şunları. Bunlar bize lazım olur. Anayım şuna şöyle koşanıyorum görüyorsunuz. Abo efsane silah ve kılıcımız oldu. Güzel. Oğlum hadi vagonunu yerleştir buraya. Gidiyoruz.
Aa, nereye gidiyoruz mama?
Ana neden bileyim. O neyle? Bir ve iki.
Arkadaşlar sizce bire mi gelelim ikiye mi gelelim, yoruma yazın.
Aynen öyle arkadaşlar. Bir diyorsanız bir yazın, iki diyorsanız da iki yazın. Yorumlarınızı bekliyoruz. O zaman biz de siz yazana kadar biri seçelim. Ana oğlum gel. Allah bu sahte. Ana vallahi yanıyoruz vallahi. Tamamdır, son anda çıktık. Burası sahteymiş. Şimdi de iki numaraya giriyoruz. Ana bu ne bu sahte değilmiş.
Yanmıyoruz mama, görüyor musun?
Ana yanıyoruz da canımız gitmiyor maalesef. Burası doğru olan yermiş görüyorsunuz. Karşısı yanlış yer. Hadi bakalım buradan ilerleyek. Ana bu ne böyle? Oğlum gel takip et. O ne öyle elmas kılıçlar vallahi Rus sömürücünün elinde.
Elmas kılıç iyi bize oğlum.
Asla vermeyeceğiz. Elmas kılıç için geldiler. Allah saldırın şunlara.
Ana bu ne böyle? Her yerde enderman var. Oğlum gel buraya.
Mama bana niye sıkıyorsun?
Ana önümden çıksana oğlum sen. Bu ne ölmüyor bunlar?
Hey, yok olacaksınız. Elmas kılıçları asla alamazsınız.
Çok az kaldı.
Ana hepsinin işi bitti. Ruh semirici ve elmas kılıçları.
Ah, takıldım burada. Bize ruh verin ruh.
Al sana ruh ana, bir de ruh semiricimiz çıktı, bir o eksikti. Al bakalım sana geber.
Mama Sadi.
Ana elmas kılıçlar düştü valla. Ana kaç tane elmas kılıç düştü la bundan? Üç tane düştü valla, bize gerekli olan tüm elmas kılıçları aldık. Şimdi de artık bize verilen görevi bitirme vakti, mutant elmas kılıcı yapmamız gerekiyor. Ana çok az kaldı valla, mutant elmas kılıcı yapmamız gerekiyor hızlıca. Allah kaldım burada. Tamamdır. Oğlum ilk sen asansörle git, sonra da ben geliyorum.
Hadi görüşürüz mama.
Ana vallahi küçük zombi gidiyor görüyorsunuz. Oğlum yolla sen söyle bana. Ana sesi gidiyor valla. Abo gidiyoruz. Heh, tamamdır. Galiba portal kapısı şimdi açıldı oğlum, gir içeri. Heh, tamamdır vallahi açılmış. Lan oğlum ne oldu oyun karakterleri, hani yapamayacaktık mutant elmas kılıcını?
Hani elmas kılıçları alamayacaktık oğlum. Baksanıza kapı gibi elmas kılıçlarımız var.
Allah abi özür diliyoruz. Ödemeyin bizi. Ne olur yalvarıyoruz.
Abi ben hep olarak özür diliyorum. Lütfen beni takımınıza alın lütfen.
Ulan sizi gidi satıcılar. Benim bir planım vardı. Allah bunlar beni sattılar.
Ana Roblox karakterini kandırmışlar bunlar korkusundan. Her neyse bizi hiç ilgilendirmez oğlum. Kılıçlarımızı yerleştiriyorum. Ana tüm kılıçlar yerleşti vallahi hizasına göre. E, ne oluyor oğlum?
Deprem oluyor mama, ne yapacağız? Allah şimşekler çakıyor.
Allah ne oluyor vallahi, ölecek miyiz ha?
Aa, mama deprem bitti.
Ana deprem bittiyse o zaman mutant elmas kılıcımız oluşmuştur demek abu. Vallahi burada.
Aa, mama sen al bunu sen.
Ana sen niye aldın o zaman? Abo. Bu ne böyle? Mutant elmas kılıcımız vallahi oluşmuş, görüyorsunuz vallahi kocaman kılıç. Çok iyi değil mi vallahi süper.
Hadi mama test etme zamanı.
Hadi bakalım test edelim la oğlum, oyun karakterleri bir de bize mi saldırmaya çalışıyorsunuz lan? Bunlar bizi saldırıyor.
Mama sen şunlara.
Siz biteceksiniz.
Aynen öyle kankalar. Öleceğiniz. Allah oyun karakterleri saldırın şunlara.
Ana bu ne böyle? El Primo gebirdi. Asana Roblox karakteri.
Ee, Ölüyoruz. Yardım edin. Abi öldürmeyin bizi. Ölüyorum.
Mama sadesene şunlara.
Ana ben ne yapıyorum la? Roblox karakterinin işi bitti aslında da.
Hepinizin işi bitti. Oyun karakterleri alın siz alın.
Ana vallahi hepsinin işi bitti. Oğlum şu mutant elmas kılıcı sen bir elini al bakalım nasıl duracak.
Abo mama çok güzel.
Oğlum sakın bana vurayım deme. Ana görüyorsunuz arkadaşlar, oyun karakterlerinin işi bitti. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.